Gel karşıma gel. Erkek adam dedin kaçmaz kral gel. Gel karşıma gel. Çil dese dediğine baksana. Aa,
Canları çok düşük. Şarlar çünkü şu an.
olsun baba.
Bunlar herkese yeter.
<laughs> Beş tane kattı bile. Hmm. Hmm. Tamam. Gel bakayım.
Tek ben önden gideriz, değil mi ki?
Zaun gardımı asla düşürmememi öğretti.
Bu ne lan? Hmm, çok güzel şey ya resim. Abi çizimler falan cidden çok iyi yapmışlar ya. Bir Warwick gelmedi. Warwick gelmedi değil mi daha?
Yok. Warwick yok daha burada.
Yok tamam.
Yolu göster.
Özelliği ne olur acaba şimdi gelse merak
Aynen çok merak ediyorum ben de.
Can yenilemeli bir şey olur kesin. Udyr can, canı yenilemiş.
Ha yüzde doksan öyle de.
Hasar vermiş.
Keşfe çıkıyorum.
yüzde doksan öyle de. Vur abi vur vur abi.
Şunu tutsana.
O ne lan, ikili bir şey geçti bana oradan.
Yo, bomba.
Bomba mı?
Hmm, Mantarın farklısı.
Hmm.
Sen onu da böyle mantar gibi destenden çekiyorsun ama bu kendi kartlarına hasar veriyor.
Aa.
Nexus'a vermek yerine. Mantarlar Nexus'a veriyor. Bunlar senin karakterlerine veriyor.
Hmm, bu kartlara veriyor.
Hmm.
İlginç.
İşte bu yüzden bu deste biraz bir tık sana kötü. Tek şeriftin hepsini kullan.
Güçlü insan zorlu yerden çıkar.
Şimdi senin ben bir kartını çalayım. Pardon, sen bir kartını at.
Bak bir şey var.
El bizim değil o.
Vay be.
Tamam o çok önemli değil.
Ya nasıl önemli değil lan.
Olma, olmasa da olur gibi bir şeydi ya.
Oğlum Ertuğrul Başı bana üç hasar veriyor.
Dışarı gelsene sen.
Niye kötü?
Olsun. Şimdi benim farklı planlarım var. Uzun vadeli. Böyle eee kargalı, udyrlı bir şey.
Ha sen onu diyorsun.
Anladın? Kargalı, udyrlı falan.
Olsun.
Öldür hadi.
<laughs> Öldür hadi falan.
<laughs>
Sen benim kartımı görüyorsun şu an. Hain pusu. Ah baba seni de yatıralım ya. Yat baba yat. Yat baba yat hadi. Ama resim çok iyi değil mi ya?
Hangisi? Ha şey mi?
Hangisi ya?
Geliyorum. Savunun suçlular.
Paylaşım da şey yayında gösterdim.
Ha.
Ama şimdi şunu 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 atsak, öyle yapsak.
Güzel ya, güzel yapıyorlar. Hmm.
Buradan da neyse.
Evet.
Arkasındayım.
Öf, peki.
Abi bu ne?
Şöyle.
Öf peki.
Çok şaşıracaklar.
Bak iki tane yine daha verdin. Eyvallah baba.
Onu o ölmesi lazım. Onun tek canı var.
Hmm.
Ona bomba denk gelirse dayak yiyor. Ne var? Ha.
Beklerim bir el daha.
Kapalıyım. Sonra gel.
Tamam, süper oldu, süper oldu.
Barikat kuruyorum.
Hadi çık çık.
Noxus'un gücünü
Çık meydana, çık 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 çık. La.
İki level gap.
Hmm.
sadakat ileti
Tabii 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 tabii. Şimdi sen bak bak olaya bak. Ben buna ne yapacağım şimdi? Bu Swain korkunç yani. Swain'in dehşetül vahşet yapacağım.
Kovalayacak bir şey yok mu?
Önce seni vereyim. Sonra seni atar, senden bir tane daha bir şey veririm. Bence güzel fikir.
Ay maşallah.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Ya itaat ya ölüm.
Aa evet. Evet evet.
Bir tanık ol.
Gel abi gel gel gel.
Ne kötü varlıklar.
Abi.
Abi böyle bir şey mi varmış lan bunun?
Hiç fena değil.
<laughs> Bilmiyor muydun? <laughs>
Rakibin next'ten çatışma dışı hasar verdiğinde arkada. Aa. Ulan bileydim harcardım bir kartımı. İki kart gitti.
Ya ya
Ana. Ulan benim bunları bir öğrenmem lazım.
ya.
Hiç oynamadım ki severim ya.
İşte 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 işte.
Unutmuşum.
Tam planladığım gibi.
Mantarım var.
Mantarımı ver yersen.
Mantarcı geldi.
Mantarcı geldi annem. Alabilirsin o kartı, hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil hatta, ciddi misin? Biliyor musun? Hiç hiç hiç.
Yeme de yanında ya.
Heh. Hoppa. Gel bakayım, gel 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 gel.
Yanında bir ayı olayı yapıyorsun herhalde.
Ayı olayı aynen öyle. Ayı olayı yapma yolundayım abi. Temizinden gidiyoruz abi, temizinden. Çok güzel.
Bir şey yok peki. Bir düşmanı öldürürsün falan <laughs> diye. Bir şey gelse ne güzel olur.
Başardık. Oley.
Ama eşyalar
Başardık oley.
Ben gideyim görüşürüz.
Uy,
Müziğim savaşı.
Habercisi.
Udyr'da level atlar diye denedik ama Udyr yok abi. <laughs> Udyr, Udyr nereye gitti abi?
O gitti işte. Şu karttan gitti.
Cidden mi?
<laughs> Allah. O, o karttan ötürü mü gitti?
Evet.
<laughs>
Bana bir kart çektirip en güçlüsünü de atıyor.
Haydi bence Udyr nerede ya?
Şu kaçta? dört, beş. Bunu oynarsam üç, dört, beş.
Suç mahalli her şeyi anlatır.
Hah, diğeri beş.
Tam planladığım gibi.
Hah, bu iyi bari.
Mekanı kim kapatacak?
Allah Allah.
yedi, altı, beş, altı.
Her şey her karttan hasar yedirtiyorum bize. Sana güzel bir hasar veririz oradan. Tamam. Ne atacağım ne oynayacağım da bilmiyorum ya. Stres yapıyorum geliyorum böyle. Ah.
Ne de çabuk büyüyorlar.
Utanmaz, utanmaz, utanmaz. Yeter, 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 yeter.
Ya reis kazanacaksın zaten. Dur bir.
Yeter, bırakmadın ya, bir bırakmadın ya. Şuna mantara bak ya, kafayı yiyeceğim.
Çek çek bir. Aman be.
Aman be.
Ona atma işte. Zehirli işte, atma onu.
Ya, bu- ya bu- işte öyle yapmayalım, öyle ağlamayalım abi. Yani Udyr'u da ikinci seviye yaptık.
Buradayım. Ritüel başlayabilir.
dört, beş, altı, yedi.
Gel dost. Müziğin ve dansın lazım.
Udyr'u da abi artık şöyle bir level attıralım.
Vallahi.
Udyr ve Swain Canavar komüsü. Canavar canavar. Canavar komüsü. Baba ona bu sütür önemli değil. Biz burada aynen öyle Udyr'ı şey yapacağız, tokatlatacağız ortada.
Kimse yemiyor zaten. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha, sekiz.
Bak sen bak.
Şart bu.
Ha, dur şunun animasyonunu hiç görmemiştim.
Ya ya ya.
Bu arada böyle bir karakter olduğunu yeni öğrendim ha.
LoL'de de var.
Ben bunu bilmiyordum işte.
<laughs> Haydi. Hadi biraz daha uzatayım oyunu hadi.
Viking.
Şimdi dur.
Ha.
Dur bir hal daha vereyim de. Şöyle şöyle güzel.
Oğlum bana Caitlyn daha hiç gelmedi ya lan. Bir kere bile gelmedi daha.
<laughs>
Aha bu da büyü.
Bu da mı büyü?
İki tane büyüm var. İkisi de şey ya, karakter.
Pompa Süleyman. Hoş geldin reis. Baba. Hadi şöyle yapalım da. Bir gaza gelsin.
<laughs> Ya yeter artık yeter.
Ne öreyim acaba abi? Hoş geldin. Ama ne yapalım ya? Bir Alper tokatlamaca.
on üç falan varmış.
YouTube'a güzel bir video çıktığını düşünüyorum ben şu an.
On üçünü de koy.
Dur bitir.
Hadi güzel bir karakter ver artık bana, ne olur.
Ah şunu abi. Haydi.
Ne abi, bu ne?
Pas geç.
Bana
Tüh tüh tüh. Neyse veririm şimdi.
İzle ve öğren.
Ah şu çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Heybeni kapıda bırak.
Hadi bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha. Ondan sonra canavar bir şekilde saldırıyoruz. Hadi. Hadi uzattık, çok uzattık Alper'e.
Hadi bir, bir tur daha, bir tur daha. Bir, bir şans daha der.
Hadi hadi bir şans daha hadi.
Hadi bir şans daha.
Hadi verdim hadi hadi. Al al şansı hadi. Aldın mı şansı?
Hadi güzel bir kart gelir belki çeviririm.
Hadi al al hadi al. Al. Tamam, artık çevirirsin abi.
Oy. Hmm. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şu an- <laughs> Buradan çevir aynen.
Bunu çevirirsem oluyor. Ama ya sende büyü var. Büyü. Oo, sende büyü var ya.
Buradan çevirirsin abi, şu an alırsın.
Dur dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Ha, uf. Senin kartların çok sinir bozucu. Ya oğlum ben senin kart, senin bir büyün benim bütün kartlarımı nasıl şey yapabiliyor ya?
Haydi. Neymiş abi bu, çok güzel bir şey ya görseli.
Aa, vereceğim ya.
Hmm, Victor.
Heh. Timo.
Başarının yolu mantardan geçer.
Aa, level mi atladın sen?
Ha.
<laughs> Abi üzdün be kral.
Şunun iki yapsa ne olacak gözünü seveyim.
Abi. Ay, ay. Ciddi misin? Sırf onu mu korudun?
He. Ya şunu atma işte şu an. <laughs> Ya.
Şu zehirli oku, oku atma demedim mi sana bin defa? Şu zehirli oku atma atma.
Bekle.
Evet abi.
Korumuyor değil mi? Yok yemiyor.
<laughs>
Ya şunu atmasan, şu Timo bir kere vursa mantar ikiye katlanacak.
Yok.
yirmi altı olacak. Belki yani.
<laughs> Belki.
Belki yani.
Hayallerle yaşıyoruz abi.
Senin büyülerini var ya.
Abi.
Bırak ya.
Abi.
Dur lan, iki tane kart çekeceğiz.
İki tane mi kaç çekeceksin?
Hmm, iki tur ikimiz de iki kart çekeceğiz.
Hadi bakayım hadi.
Benim şey. Benim kart. Ya geberdik zaten.
Bir şey olmaz.
Kapalıyım.
Çok önemli değil. Çok önemli değil.
Ya bir ne ya? Atsana şurada elinde beş tane.
Hazır mısın abi?
Savaştayız.
Ha- hazır mısın abi?
Diş ve pençe.
Hazır mısın abi?
Yok amına.
Hazır mıyız?
Ay.
Acı çekmeye hazır mısın? Hı? Acı çekmeye hazır mısın?
İradelerini kıracağım.
Şans yani şans.
Acı çekmeye hazır mısın? Abi zafer işte ya.
Ya ben... Ben benim hakkım çıktım.
Ya oynuyoruz abi, oynuyoruz.
Bu arada Caitlyn gelmişti lan. <laughs> Son kart olarak. Oyunun son kartında hero veriyor bana. Son kartında.
Tongart'ta Caitlyn gelmesi de beni benden aldı abi. Öyle abi.